Selam Deli Tayfa, burası MrDELİ. Hepiniz hoş geldiniz. Ahmet'le birlikte oyundayız. Ben ormandayım, Ahmet de dolaşımda. Bakalım neler olacak. Ahmet hoş geldin.
Hoş bulduk.
Nasılsın?
İyiyim. Sen nasılsın?
İyiyim, teşekkür ederim.
Sana hızlıca bir soru. Xborg nereden başlar?
Xborg nereden? Orman mı ki Xborg?
Evet.
Ha, Red'den başlar.
Selam Deli Tayfa, muhteşem bir haberiyle videoyu bölüyorum. Sponsorumuz Kaptan Online'dan bahsetmek istiyorum. Çünkü biz de sizin gibi bir Mobile Legends oyuncusuyuz ve yüksek fiyattan elmas almanızı istemiyoruz. Şu an sitede zaten ekstra bir indirim bulunuyor Kaptan Hazine Avı ile. Burada görüyorsunuz 3 tane ekstra bir indirim olan Mobile Legends elmas paketi bulunuyor. Bütün paketi görmek istersek de hemen şuradan tüm ürünlere tıklıyoruz. Akabinde buradan Mobile Legends'ı seçiyoruz. Tekrar tıkladığımızda bütün elmaslar açıldı. Elmas fiyatlarını görüyorsunuz. Oyun ile diğer siteler arasında büyük fark var. Oralardan almaktansa hızlı, güvenilir, en önemlisi ucuz bir şekilde kaptanonline.com'dan alabilirsiniz. Bizler de size söylemeden önce mutlaka denedik. Rahatlıkla alışveriş yapabilirsiniz. Sepet ekle dediğinizde hemen şöyle gösteriyorum. Oyuncu ID ve aynı zamanda server kodunuzu istiyor. Bunları girdiğinizde eğer hatalı giriş yaparsanız doğrulanmadı bir hatası veriyor ya da doğru adrese gelseniz doğrulandı diye zaten gösteriyor. Yani hatalı bir işlem yapma ihtimaliniz yok. Ne kadar çok elmas alırsanız indirim de o kadar fazla oluyor. Hemen ona da bakalım. Elmas sayısı arttığı gibi fiyatlar da daha uygun hale geliyor gördüğünüz gibi. Bu fırsatı kaçırmayın. Açıklamada referans linkimiz var. Bize özel efsane kampanyaları da yakında açıklıyor olacağız. Eğer abone sayımız 100'ün üzerine çıkarsa ekstra MrDELİ olarak da biz de elmas çekilişi yapacağız. Elmas çekilişlerinden haberdar olmak için hala abone olmadıysanız mutlaka abone olmayı unutmayın.
Yine de bir maviye git bakalım. Akdeniz bu tarafta ya. Red'den başlamış değil mi?
Hı hı.
Kılıcımı çektiğim anda hiçbir şey beni durduramaz.
Güzel. Arkadaşlar siz nasılsınız? Her şey yolundadır umarız. Sizden bir ricam var. Videonun öne çıkması için bir beğeni atarsanız çok güzel olur.
Toprakları kanlarınızla yıkayacağım.
Bir de üzerine yorum ve abone olma gibi şeyler yaparsanız zaten çok tatlı olur. Şimdi hemen Akdeniz'e geliyorum Ahmet'im. Ona vursana bu arada bir yerden.
Neye?
Bir asi olarak doğdum.
Akdeniz'e.
Gord'u bir çekebilsem onu çekmeyi deneyeceğim de.
Geliyorlar galiba. Tamam. Ben aldım.
Ha burada. Dur şu mavisini şey yapayım.
Tamam, mavisini al sen, ben gidiyorum. Kendi mavimi alacağım.
Size o muhteşem öldürme sanatını göstereyim.
4 olacağım. Oo, güzel de öldünüz ha Tigre'yle.
Geldi.
Gelir.
Ya ne yapıyorsun lan? Çık.
Her şey sona erecek.
Toplan atıyor bir de.
Ya nana var ya yapacağım.
Ya abi gengi siz atıyorsunuz. Niye ben toplanıyorum? Mavimi almadım daha ya.
Beni aşağı çekmemeye çalışın.
Tamam, aldım şimdi.
Bütün şeyini yedim adamına. Çık.
Öldü öldü.
Tamam.
Güzel oldu be.
Evet, iyi oldu. Şuradan canımı doldur.
Nana çok şey oldu yani, kötü girdi orada biliyor musun? Girmese
Şuradan bir canımı doldurayım ben de. Gord da beni zorluyor.
Benim kitabımda korkuya ve pes etmeye yer yok.
Hatta base atacağım, böyle can dolmaz. Tamam. Benim bir yavaştan hücum çıkmam lazım.
Ay ışığı altında gümüş uzun yayının yanı sıra Azria'yı özlüyorum.
Nana'nın minyonunu kesmeli miyim tutmalı mıyım? Hadi tutayım ya, Nana belki iş yapar ileride.
Bu hiç çıkmıyor ama.
Babamın şerefini geri kazanana kadar durmayacağım.
Kaplumbağa var bu arada. Biz niye orada geziyoruz?
Evet, bence de doğru söyledin.
Kılıcımı çektiğim anda hiçbir şey beni
Bak buradalar.
Aldı artık.
Aa,
durduramaz.
Mite doğru çekersen oynarım.
şu an çekemem, hukum yok. Burada hafif hafif de MS giriyor.
Güzel.
Çalmak için yapmamıştım. Çalmadım da.
Sıkıntı yok. Red'ine basabiliriz.
Basalım. Oha, nasıl tutturamadım onu. Tamam.
İblisler, bu toprakları kanlarınızla yıkayacağım.
Aldım. Çıktım.
Gel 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 gel. Oo, teşekkürler.
Hadi be. Sigara ittirmesi bizim işimize yaradı da. Hata yaptık ama. Alıp çıkacaktık direkt. Beyin de görecek mi acaba?
Görmez o.
Ay ışığı altında gümüş uzun yayının yanı sıra Azria'yı özlüyorum.
Bu akıl nerede?
Değil mi? Doğru dedim. Şunu da şöyle çekeyim ben de.
Babamın şerefini geri kazanana kadar
Onlar da bizim şey oynayabilirler. Red'e baksana bu arada, gelebilirler. Onların red'ini aldığımız için.
beni aşağı çekmemeye çalışın.
Çok zannetmiyorum girmiş olacağını da.
Alta toplan. Adamı bastılar. Ben de geliyorum.
Red'in de kimse yok.
Tamam diyorum ben.
Benim ultim yok ama yani.
Benim kitabımda korkuya ve pes etmeye yer yok.
Ultin olması çok önemli değil ya. 10 saniye var zaten, gelmiş neredeyse. Sen gizlen, ben de geliyorum. Oraya gelecekler çünkü.
Tamam, çaldım yengeci.
Tamam, güzel.
Bir asi olarak doğ.
Aldır abi şimdi oraya.
Çıkmaz o, beni gördü artık. Xborg da burada.
Tamam, onu oyna.
Xborg'un şeyi yeni geldi. Gel abi Xborg'a bak. Pasifini aldı.
Of.
Çok geç kaldınız.
Gord'a yakalandım ya.
Ben de tik tutmasaydı pasifini almıştım onun. Alırdım yani.
Kim almış Gökkıran? Oo, Gord almış.
Gord'u ben bir şey yapayım ya. Bir iki çekeyim, bir onu bir geri
Onu bir
Ay
püskürtelim yani.
düşürelim.
ışığı altında gümüş uzun yayının yanı sıra Azria'yı özlüyorum.
Kaplumbağa da toplan.
3-2 şu an gerideyim.
Gord burada.
Silvana ile Gord
Güzel.
Kılıcımı çektiğim anda hiçbir şey beni
sıkıntı şu an.
Gord çaldı da bak seni tutacak o az sonra.
durduramaz.
Silvana da orada. Arkamda şu an.
Xborg'da Red'in de.
Size o muhteşem öldürme sanatını göstereyim.
Lan.
Nasıl oldu o?
Hacım Silvana üstüme atladı. Gord da tuttu. Ultiledi. <clears throat> Bizim takım baktı.
Eyvah, Clint'e yetiştik yetiştik.
Benim kitabımda korkuya ve pes etmeye yer yok.
Ben geri düştüm ama şu an. Ben orman döneceğim habire.
Ben Clint'in minyonlarını bir tutayım şurada.
Babamın şerefini geri kazanana kadar durmayacağım.
Seni öldürür onlar bu arada. Benim red'i basmaya gidiyorlar. Mehmet sağ olsun büyük onu.
Silvana da yani artık. Hop geri çık geri çık. Çıkmam lazım.
Karanlık, sonun geldi. Son yemeğinin tadını çıkar.
Ya hareket edemiyorum ki arkadaş ya. Of.
Her şey sona erecek.
Oyunu Clint'e yıkacağız ya.
Oyunu Clint'e yıkmayacağız ya. Ben kasılacağım da.
Beni aşağı çekmemeye çalışın.
Maymunum çıktı. Güzel. Şunu da bir ver bana bir. Geliyorum ona, oynarız. Tutarsan eğer hele kesin oynarız zaten.
Benim kitabımda korkuya ve pes etmeye yer yok.
Gord'da oynayacağım.
Sen git de ben şu Clint'in minyonlarını şey yapayım ya, tutayım.
Ay ışığı altında gümüş uzun yayının yanı sıra Azriye'yi özlüyorum.
Geliyor mu?
Karanlık, sonun geldi.
Onlar kaplumbağayı alıyor büyük ihtimalle.
Size o muhteşem öldürme sanatını göstereyim.
Kaplumbağaya gitmemiz lazım.
Düşman kaplumbağayı katletti.
Geri çekil açım. Orada öldün, öldün, öldün.
Babamın karanlık, sonun geldi.
Ben saldır, o base attı.
Güzel. Üçü de öldü.
Kule yıktı.
Tamam, Tigreal gitti. Ben ormanımı döneceğim yine.
Şey nerede?
Böyle usul usul takılacağız. Kim? Silvan öldü.
Kılıcımı çektiğim anda hiçbir şey beni durduramaz.
Xborg da öldü.
Clint minyonlarını itmedin ya.
Tip buradaymış.
Şimdi ne çıkacağım ben?
Aa,
Şuradan hemen
Ay ışığı altında gümüş uzun yayının yanı sıra
tamam o kule gitti.
zorlamadan şunu bir ver bakalım.
Azria'yı özlüyorum.
Buradan redime döneceğim.
Geri çekil.
Her şey sona erecek.
Seninle bir işim yok zaten aslında.
Şunu alalım.
Tuttum birini.
Yok ya, ormanı almasın diye şey yap.
Ha. Çıkın bence oradan.
Benim kitabımda korkuya ve pes etmeye yer yok.
Ben onun mavisini durdurdum. Bakalım benim red duruyor mu?
O burada.
Tamam duruyor. Bizim TF yapmamız lazım. Bir oyun başlatmak lazım diyeceğim ama ben yokken.
Kanlarınızla yıkayacağım.
<laughs> Aldın. Yediniz mi? Yediniz. Güzel. Geliyorum oraya, oynayabiliriz bu arada yine. Mavisi var mı baksana ya da red'i?
Daha şimdi aldı redini. Ama gideyim de en azından süresini görelim.
Mavisi duruyordur o zaman. Aa Silvana, Silvana, Silvana yukarı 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 yukarı. Sıkıştır onu oradan. Oradan gel.
Karanlık sonun geldi. Son yemeğinin tadını çıkar.
Güzel. Mavisine gidebiliriz aslında onun.
Gidelim gel.
Bak maviye gidiyor da.
Kılıcımı çektiğim anda hiçbir şey beni durduramaz.
Hem de ultiyle gidiyor. Bozuldu mu? Ulti bu şey mavisi bir bozuldu da aldı herhalde.
Geliyorum.
Aynen aldı. Çok kalabalık, çok kalabalık.
Önemli değil. Bu saatten sonra.
Şu Gord'u alabilecek misiniz?
Hadi be, fiske attı.
Ama ya bende kalmasın diye W'yu basmadım bir de.
Zorlamasaydınız iyiydi be. Bas ya bas, öyle şeyleri düşünme şu an ya. Yine ya.
Nana ultini çok geç attın ya.
Lord var abi, Lord'a dalın.
Lord'a saldır. Lord'da toplan. Tamam.
Clint zorlama şimdi orayı. Git Lord'a al ya. Of.
Takımın bir kule yıktı.
Ah be, ikimiz de flash attık.
Üste kule gidiyor. Beyin uyuyor.
Takımın bir kule
Lord almıyorsunuz.
Abi ben mi alacağım Lord'u?
Sana demiyorum ya şu an. Lord'a kimse dalmıyor şu an.
Babamın şerefini geri kazanana kadar durmayacağım.
Bak hala kulesini almak yerine gidiyor. Recep.
Sen ölüsün diye almıyorlar Recep. Sen geleceksin ki alacaklar.
Geliyorum geliyorum.
Benim kitabımda korkuya ve pes etmeye yer yok.
Geliyorum şimdi, dur şurada Clint'i sıkıştıracaklar. Toplandım oraya.
Silvanna'yı tuttum ama
Ay ışığı altında gümüş. Karanlık! Sonun geldi.
Bir düşmanı katlettin.
Güzel, mavisine gelecek o.
Düşman katledildi.
Ölmedi ya.
sen neredesin?
Hadi.
Sonunda be. Al Lord abi.
Şu kulenin lord şeyini alalım. Sen gir yoksun diye girmiyorlar. Pençe yok ya.
Abi girin şu an 4 kişi ölü, gözünü seveyim.
Abi adamları arayıp söyle mademse.
Girdiler.
Clint olmadan nasıl olacak?
Hepsi öldü şu an. Clint de geldi zaten. İki kişi doğdu, gelecekler.
Kılıcımı çektiğim anda hiçbir şey beni durduramaz.
Ben de geliyorum. Hadi la. Hah, iyi bitirdi.
Şu an gelen giden yok ha.
Aynen. Daha yeni zaten doğdular ya. Silvana yine yukarı ittiriyor.
Benim kitabımda korkuya ve pes etmeye yer yok.
Gidelim alalım.
Bane orada. Çimlerdedir o büyük ihtimalle. Mid'de toplanın abi. Lord'la gidelim.
Nerede toplanalım?
Mid'de. Sen tutarsan biz oynarız.
Yetişirsem geleceğim.
Size o muhteşem öldürme sanatını göstereyim.
Aha, kimi aldın?
Gord.
Karanlık, sonun geldi.
2'de 2.
Son yemeğinin tadını çıkar.
Ah. Hızlı olunca olmuyor ya biraz.
Yukarısı abi. Canım yok.
Rakip takımın bir kule yıktı.
Güzel. Şuradan bir can yeneyim ben bir.
Gelirlerse birine daha ulti atarım.
Tamam, ben de oynarım.
Saldırabiliriz.
Takımın bir kule yıktı.
Tamam, saldıralım. Şu an item çıkmamam lazım. Çektin mi?
Çekemedim.
Tamam.
Karanlık, sonun geldi.
Takımın bir kule yıktı.
Son yemeğinin
Aldım onun ölümsüzlüğünü.
Düşman katledildi.
Lan kaç tane ölümsüzlüğün var senin be ya?
2'de 2.
Güzel. Ben şu mavi bir alayım. Oyunu bitirirseniz bitirin. Benim şu an canım yok. Şuradan ölümsüzlük alayım da ben de. Bitti.
Benim de yok da bitirmeye çalışıyorsun.
Tamam. Yok yok, öleceğim. Şeyim yoktu. Canım hiç kalmamıştı. Güzel oyundu. Keyifliydi. Acık Lord'un orada bizi yordular ama.
Başta evet. Bir de Gord benim sinirim bozdu ya.
Evet evet, çok güzel tutuyordu. Güzel oynadı adam. Karşıda bir Gord bir de Tigreal'iydi zaten. İkisi de iyiydi yani. Şey saçma bak. Hepsi gök kıran almış. Yani ne manası var? Birbirinden kill çalmak için gök kıran almak gibi farklı bir şey değil yaptıkları.
Alucard'ın en sevdiğim şeyi Dyrroth ve Alucard'ın can çalması şu an çok yüksek. O yüzden kıyamet kanatlarıyla kahin çıktığın an ölümsüz oluyorlar. Üzerine bir de sonuncuya zaten ölümsüzlük koyacaktım ben.
Hmm.
Onu da kaysaydım gerçekten keyifli bir maç olurdu. Sadece ayakkabı yanlış çıktım. Da işime de yaradı. Gordon o şeyi Silvana ile Gordon ikisi de AP olması.
Export'un da
Xborg'da vuruyor mu şey AP?
vuruyor vuruyor.
Dikkat etmedim. O yüzden iyi oldu yani bir ayakkabısı. Yoksa normalde savunma botu çıkacaktım ama. Güzel ya, keyifli maçtı.
Evet, ben de eğlendim.
Dediğin gibi Clint'e de ekmiş olduk. <laughs>
Ya ama Clint varsa zaten ona yıkacaksın ya. Başka ne yapabilirsin?
Değil mi? Evet Ahmet, mikrofon sende.
Evet arkadaşlar, beğenmeyi, yorum yapmayı unutmayın. Bizimle birlikte delileşin.
Hoşça kalın, görüşürüz.